Bazen hayat, kurgudan bile daha gariptir. İşte aklınızı başınızdan alacak üç inanılmaz tesadüf. Titanic'in batışından tam on dört yıl önce, bir yazar Titan'ın Batışı adında bir roman yazdı. Romandaki dev geminin adı Titan'dı. Tıpkı Titanic gibi, o da bir buzdağına çarparak batıyordu. En korkuncu ise, her iki gemide de yeterli can kurtaran botu bulunmuyordu. Bu bin dokuz yüz on bir yılında çekilmiş bir fotoğraf. Ressam Umberto Romano, elinde günümüzdeki akıllı telefonlara şüphe uyandıracak kadar benzeyen bir nesne tutuyor. Bu nasıl mümkün olabilir? O dönemde böyle bir teknoloji yoktu. Amerika'nın kurucularından John Adams ve Thomas Jefferson, ülkelerinin bağımsızlık bildirgesini imzaladıktan tam elli yıl sonra, aynı gün hayata veda ettiler. dört Temmuz bin sekiz yüz yirmi altı. Bu inanılmaz tesadüf, tarihin en dokunaklı anlarından biridir. Bu inanılmaz tesadüfler hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım.